Evet arkadaşlar, bugün sizinle ayı oyunu oynayacağız. Ayı oyununu zaten bitirdim. Tekrar oynayacağım. Şu kayıkçıyı alalım. Evet arkadaşlar, bakın. Bütün emojileri tamamladım. Emojim kalmadı. Altın ayıyı da aldım. Bugün tavşandan görev yapacağız. Evet ve B maçının içinde sel. Arkadaşlar burayı yapmanız biraz zor. Altı canla girdiğinizde daha iyi. Altı can daha iyi yani. Reklam izleyip altı canla geldiğinizde yapmanız mümkün. Ama böyle reklamsız geldiğinizde biraz yapmanız zor. Şöyle şu piramidi üstüne gitmeye çalışsak olmuyor. Ay köyüne gidip arkadaşlar altı can yapacağız. Aa, arkadaşlar internet kesinti olmuş. Neyse. Ee, nereye gitsek acaba? Arkadaşlar ben size parkuru bitirmeyi göstereyim. Parkur kolay. Parkur çok kolay. İsterseniz kovana da gidebiliriz. Kovana gitmek isteyenler söylesin yorumlara. Diğer bölüm kovana gideriz. Şu altın ayıya gitmenin yolunu zaten ben biliyorum. Sizin için de örnek olacağım. Aslında çok kolay gidiliyor ama gidemeye, gidemeyenler var. Gidenler yorumlara yazsın. Abone olmayı unutmayın. Beşiktaş'ı sevenler like atsın. Arkadaşlar pardon, yapamadım en kolay yeri. Onu yapacağınıza şuradan bir tane taktik vereyim. Ya biz zıplamayacağız. Heh. Şöyle şuraya geç. Arkadaşlar şöyle yapıp gidebilirsiniz yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle de çıkılıyor.
Ya şuraları ben bir türlü yapamadım. Arkadaşlar iki dakika yapıyoruz. Aslında bura böyle değil. Ben saçmalıyorum. Sonunda yapabildik. Zaten parkurda bitirdim. O yüzden boş boş yapıyorum şu an. Yoruma yazın ki kovana gideyim. Evet arkadaşlar, buradan buraya geliyoruz. Şimdi toplardan şuraya gideceğiz. Şuraya, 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 şuraya ve oradan da geçeceğiz. Şuraya. Arkadaşlar bu aslında çok kolay. Yapamayanlar için gösteriyorum sadece. Heh, tamam. Allah kahretsin. Düşüyoruz. Arkadaşlar buraya da geçtik. Şimdi piramidin üstüne at, at. Ah, çıktık. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Evet. Arkadaşlar işte böyle böyle çıkıyoruz. Buradan geçtikten sonra bir tane geyik kafası gö- göreceksiniz. Yani bakın şurada. Burada çıkamaz demeyin, kendisi tırmanabiliyor. Şuradan işte koltuğa atlayacaksınız. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum, hala abone olmayanlar var. Orada. Orada ben anladım. Abone olun lütfen. Abone olanlara hediyem var. Onu da başka bir gün açıklayacağım. Bir de arkadaşlar bu videoya bu videoya on K izlenme gelirse yüzümü göstereceğim. Yani çok fazla kişi izlerse yüzümü profile koyuyorum lan. Hadi bakayım. Allah kahretsin. En azından en aşağıya düşmedik. Oğlum burada mı kaldık?
Heh. İşte buraları bilmeyen varsa öğreniyor bizden. Öğrenmek de böyle paralı, öğretmek de paralı değil. Abone. Şöyle gideceksiniz. Şuradan şuraya geçeceksiniz. Evet, burası. Evet. Evet, sona geldik arkadaşlar. Sondayız. Şu Legolar çok stresli. Gördüğünüz gibi böyle düşürüyor insanı. Yani stres yapmamanız lazım. Stres yaparsanız düşersiniz. O yüzden stres yok baba. Tam gaz ileri. En azından eve düştük arkadaşlar. Hayır, yine eve düştük. İşte böyle sinirlenirsiniz. Neyse arkadaşlar, bilmeyenler için de gösterdik. Şimdi nasıl? Şunun burnunu kırsın. Tamam. Şuralarda bir yerde acaba gizli sandık yok ya, ben bitirdim zaten sandıkları. Şuna tutunur muyum? Tutunamadım. Arkadaşlar Allah. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, yeni çıkma yeri bulduk. Gördüğünüz üzere buradan atladığınızda direkt zaten giriyorsunuz. Bir de en tepeye çıkarsanız buradan rahatça geçebilirsiniz. Hiç oralara uğraşmadan. Ding. Kaça gelmişiz? Ding. Tok tok. Ding. Son bir kez daha deniyorum. En aşağı düşersen video biter. En aşağı düşersen video biter arkadaşlar. Sese gel çocuğu da sevenler varsa söylesin. Egemen Kaan buraya gelebiliyor mu lan? Ha söyle. Arkadaşlar Egemen Kaan bile buraya gelemez. Buraya o kadar zor ki gelişim. Yani ben bile çok zor geliyorum. Egemen Kaan mı gelecek ya?
Yani biraz kolay. Çok kolay değil. Oha. Ya arkadaşlar yeni bir yer buldum. Ana. Allah. Allah kahretsin. Az kalsın düşüyorduk. Heh. Yine her zamanki gibi Legolardayız derken ve yine aynı yere düşüyoruz. Ya arkadaşlar ben video yapacağım ya. Kimse like atmıyor. Abone olmuyor. Yeter ya. Yeter ya. Yeter yeter. Kapatayım mı? Kapatayım mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok. Süper Beetle'da da yapacak bir şey kalmadı ya. Altın ayının yanında biraz keyif yapmak istedik. O, o olanlara bak. Tutun. Al. Şuraya son kez deneyeceğim. Son kez, son kez. Arkadaşlar son kez. Bu sefer gerçekten son. Son kez denersem, eğer yapamazsam kimse kanalıma abone ol olmasın. Ya da şaka yaptım lan oğlum. Abone olun, abone. yirmi ab- Yü, hadi lan. Buraya iddia koyuyorum. yüz abone yapana tabletimi hediye ediyorum. Cidden cidden iPad on altı Pro. Harbi diyorum. Hatta bunun videosunu da atacağım. Arkadaşlar. Şu ayı oyunu uzmanları benimle karşılaşabilir mi kanka? Ayı oyunu uzmanları gelsin. Onlara biraz bir şey öğreteyim. Yani aslında bitirebiliyorum. Ama bugün nedense şanssızlık günüm. Kanalımı sevenler varsa. Hayır ya arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne abi?
Arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Başka zamanlarda oynayalım. Aslında kovan demiştim ama size bağlanacağım. Sizin istediğiniz yerde oynayalım abi. Benim için sorun değil. Şöyle. Hadi lan. Belki bitiririm. Çok zor. Ama hayır. Sonuncuda düştüm arkadaşlar. Abi şanssızlığım. Şanssızlığım yine tuttu. Arkadaşlar, herkesin gördüğü üzere sonda düştüm. Ay burada da düşmeyeyim. Hayır arkadaşlar. Diğer bölümde ne, nerede oynayacağımızı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere sizi.